Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Zekeriya Zencirli şehadetinin yıl dönümünde köyünde anıldı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde PKK'lı teröristler arasında çıkan çatışmada şehit düşen uzman çavuş Zekeriya Zencirli şehadetinin 5. yıl dönümünde köyünde mevlüt okunarak anıldı.
Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri bu aziz milletin en güzel ferdi olarak vatanına İslam peygamberlerle haşreyle ya Rabbi.
أطعمنا الله من طعام الجنة وساقانا الله من شراب الكوثر وزوجنا الله بحور العين بحرمة الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillah'ı açtır ya Rabbim, bizi salihlere ulaştır, bize böylece Mekke Medine'yi dolaştır. Bu sofra nurdur, bu sofradan kazayı, belayı, ezayı, cezayı, cefayı geri durdur. Bu sofrada Halil İbrahim bereketi bulundur. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, bu yendi galisi gelsin. Resulullah girsin düşümüze, Hızır çıksın karşımıza, erenlerin himmeti Yunus'un duasından olsun. Az verip de gezdirmesin, çok verip de azdırmasın, ibadetten bezdirmesin. Selam olsun evliyaya, enbiyaya, salihlere. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.